Mahalle statüsüne kavuşan köy yolları yapılıyor. KONYA'NIN EREĞLİ ilçesinde Konya Büyükşehir Belediye ekipleri Büyükşehir Yasası'yla mahalle statüsüne kavuşan köy yollarında çalışmalarını hızlandırdı. Konya Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler mahallelerde yol bakım ve onarım çalışmaları yapıyor. Aşıklar ve Tatlıkuyu mahallelerinde kışın çamur, yazınsa tozdan geçilmeyen yollar Belediye Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından soğuk asfalt çalışmasıyla çözüme kavuşturuluyor. Mahalle muhtarlarının talepleri doğrultusunda Büyükşehir Yasası'yla mahalle statüsüne kavuşan köy yollarında bakım ve onarım çalışmaları devam ediyor. Aşıklar ve Tatlıkuyu mahallelerimizdeki yollarda devam eden bakım ve onarım çalışmaları kapsamında soğuk asfalt çalışmasıyla mahalle sakinlerinin sorunları çözüme kavuşuyor. Büyükşehirimizin hizmet atağı ilçemizde ve bölgemizde yoğun bir şekilde yol genişletme çalışması sürüyor. Aşıklar ve Tatlıkuyu sakinleri de yapılan hizmetin önemli bir hizmet olduğunu ifade ederek Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve belediye çalışanlarına teşekkür etti.